Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersinde kelimeleri sözlük sırasına koymayı öğreneceğiz. Öncelikle sözlük nedir? Onunla başlayalım. Sözlük, kelimelerin anlamını içinde bulabileceğimiz eserlerdir. Sözlüklerin içinde yüzlerce hatta binlerce kelimenin anlamını bulabiliriz. Peki mesela merak ettiğimiz bir kelime var ve biz bu kelimenin anlamını sözlükten bakmak istiyoruz. Ama dedik ya sözlüklerin içinde yüzlerce binlerce kelime var diye. Peki bu kelimeyi sözlükten kolayca bulmanın bir yolu var mıdır? Evet vardır. Sözlükte kelimeler alfabetik sıraya göre sıralanırlar. Yani sözlüğün ilk başında A harfiyle başlayan kelimeler, daha sonra B ile başlayan kelimeler, daha sonra C ile başlayan kelimeler, daha sonra Ç, D, E, F diye Z'ye kadar gider. O zaman sözlükte eğer bir kelimeyi bulmak istiyorsak o kelimenin baş harfine bakarız. Şimdi sizlerle bir örnek yapalım. Burada dört tane kelimemiz var. Bu dört tane kelimeden hangisi sözlükte daha önde, hangisi daha sonra onu bulacağız. Bunu bulmak için kelimelerin ilk harflerine bakıyorum. Kelimemiz baba, ilk harfi B. Diğer kelime anne, ilk harfi A. Kardeş, ilk harfi K. Teyze, ilk harfi T. O zaman B mi alfabede daha önce, A mı, K mi yoksa T mi onu bulacağız. O zaman alfabemizi saymaya başlayalım. Nasıl başlıyordu alfabemiz? A. A ile başlayan bir kelime var. Anne. O zaman sözlükte bu kelimelerin arasında en önce olan kelime anne. Devam ediyorum alfabeyi saymaya. A, B. B ile başlayan bir kelimemiz de var. Baba. O zaman ikinci sırada baba sözcüğümüz var. Devam ediyorum. C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K ile başlayan kardeş kelimemiz var. O zaman üçüncü sırada kardeş. Daha sonra da bir tane kaldı. O da teyze kelimesi. Dilerseniz bir örneğe daha bakalım. Yine dört tane kelime var. Kamyon, araba, otobüs ve tren kelimeleri. Öncelikle ne yapıyorduk? İlk harflerine bakıyorduk. İlk harflerini kolay bulabilelim diye kırmızıyla yazdım. O zaman alfabeyi saymaya başlayalım. Nasıl başlıyordu alfabemiz? A. A diyerek başladığı için A ile başlayan araba kelimesi ilk sırada olacak. Devam ediyorum. B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K ile başlayan kamyon kelimemiz var. O zaman kamyon kelimesi ikinci sırada. L, M, N, O. O ile başlayan otobüs kelimemiz var.
O zaman otobüs üçüncü sırada. Ve son olarak da tren kelimesi geliyor. Peki şu an örnekte gördüğünüz gibi bütün kelimeler S harfiyle başlıyorsa bu kelimelerden hangileri sözlükte daha üstte, hangileri daha altta nasıl bulabilirim? Eğer ilk harfi aynı olan kelimeleri sözlük sırasına dizmeye çalışıyorsam ikinci harflerine bakalım. Hepsinin ilk harfi S olduğu için ikinci harflerinden hangisi daha önce ise o kelime de sözlükte daha önce demektir. Yani sevgi sözcüğünün ikinci harfi E, saray sözcüğünün ikinci harfi A, sucuk sözcüğünün ikinci harfi U, simit sözcüğünün ikinci harfi İ. O zaman A, E, U ve İ harflerinden hangisi önce geliyor onu bulacağım. Alfabeyi sayıyoruz tekrar. A. İkinci harfi A olan bir kelimem var. Saray. O zaman saray kelimesi bunların arasında sözlükte en önce gelen kelime. Devam ediyorum. B, C, Ç, D, E. İkinci harfi E olan bir sözcüğüm de var. Sevgi. O zaman sevgi ikinci sırada. F, G, yumuşak G, H, I, İ. İkinci harfi İ olan bir sözcüğüm var. Simit. O zaman simit sözcüğü bu sıralamada üçüncü sırada olacak. Ve son olarak da sucuk sözcüğü gelecek. Evet, bir örnek daha yapalım. Dört tane kelimemiz var. Türkçe, matematik, müzik ve resim kelimeleri. Öncelikle bu kelimelerin ilk harflerine bakıyorduk. T, M, M ve R harfleriyle başlıyorlar. Öncelikle hangi harf daha önce geliyor onu bulalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M. M harfi daha önce geliyor. Ama M ile başlayan iki tane kelimem var. Matematik ve müzik. O zaman ikisi de M ile başladığına göre biri birinci, biri ikinci olacak. Hangisinin birinci, hangisinin ikinci olduğunu bulmak için ikinci harflerine bakacağım. Matematik kelimesinin ikinci harfi A, müzik kelimesinin ikinci harfi Ü. O zaman A mı daha önce geliyor alfabede, Ü mü? A daha önce geliyor. Alfabemizin ilk harfi A. O zaman ilk sırada matematik var. İkinci sırada müzik var. Devam ediyorum. M, N, O, Ö, P, R. R ile başlayan bir kelimem var. Resim. O zaman resim kelimesi üçüncü sırada olacak ve son olarak da Türkçe kelimesi gelecek.
Bir örneğim daha var. Bu örneğim diğerlerinden de biraz farklı. Farkındaysanız tekme, tekil ve tekrar kelimelerinin ilk üç harfleri aynı. Hepsi tek, tek ve tek şeklinde başlıyor. Aynı olan harfleri kapatıyorum. Yanındaki harflere bakıyorum. Yani ilk üç harf aynı olduğu için dördüncü harfe bakıyorum. Tekme kelimesinin dördüncü harfi M. Tekil kelimesinin dördüncü harfi İ. Tekrar kelimesinin dördüncü harfi R. O zaman bu harflerden hangisi önce gelir ona bakmam gerekli. Sayalım alfabeyi tekrar. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, İ. İ daha önce geldiği için tekil kelimesi birinci. J, K, L, M. Daha sonra M geldiği için tekme kelimesi ikinci. Ve son olarak da tekrar kelimesi var. Evet, konumuz bu kadar. Teşekkür ederim.